Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Garaova Tarım Parkı'nda bu yıl beşincisi düzenlenen Gençlik ve Tarım Kampı'nın birinci dönemi tamamlandı. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından Temmuz ve Ağustos aylarında gerçekleştirilen Gençlik ve Tarım Kampı'nın ilk dönemine on sekiz ila kırk yaş aralığında yerli ve yabancı toplam yirmi bir kişi katıldı. Kamp programı kapsamında katılımcılar lavanta hasadına katılarak tarımsal üretim sürecine doğrudan dahil oldu. Ayrıca İsmail Hakkı Tonguç Tarım Okulu ve Müzesi'nde gerçekleştirilen eğitimlerle katılımcılar tarımın teorik temellerine ilişkin bilgiler edindi.
Şu görmüş olduğunuz e, kil, e, pişirilmiş kil topları e, fırınlanarak e, mısır gibi patlatılmış e, bir kil. Toprak hızlı gelişimi sağlıyor. Daha çabuk büyüyor. Normalde toprağa eksek biz bunu işte e, boyutlar arasında yüzde yirmi gibi bir farklılık var.
yüz kilograma kadar çıkan şeylerde ürün zarar görmüyor. Ezilme vesaire gibi sıkıntılar olmuyor. Herhangi bir şekilde bir işçilik olmuyor. Bu da çok büyük bir avantaj. Ayarlıyorum. İlaç ve suyunu karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra drone'umu kaldırıyorum.
İşletme kayıt belgesi verilir. Bunlar gıda ürettiğini gösterir. Yani bir kalite müdürü, bir gıda mühendisi geriye döndüğünde bunun hangi aşamada zincirin bozulduğunu bu kayıtlarla, bu formlarla görebilmeli arkadaşlar.
Abi ben de şöyle gördüm.
Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapmaktayım. İsmim Abdurrahim Dönmez. Bodrum Belediyesi Garaova Tarım Park'ta bu sezon e, birinci dönem kampçılarımızı ağırlamaktayız. Sabah altı buçukta kalkıyoruz. Öğrencilerimizle, kampçılarımızla birlikte sabah arazi çalışması yapıyoruz. İki saat bir lavanta hasat süresi oluyor. Sonrasında kahvaltıyla birlikte İsmail Hakkı Tonguç Köy Okulu'nda ziraatla alakalı teorik dersler veriyoruz. Sonrasında öğle yemeği yeniyor. Öğle yemeğinden yedikten sonra Bodrum civarında, Garaova civarında tarım işletmelerine götürüyoruz. Tarım işletmelerinin tanıtımını yapıyoruz. Bodrum'un sadece deniz, kum, güneşten ibaret olmadığını, burada da üreticilerin var olduğunu, üreticilerin nasıl mücadele ettiğini göstermeye çalışıyoruz. Akşam da genelde deniz etkinliklerimiz ve kamp ateşiyle birlikte kampımızı tamamlıyoruz.